Roma'nın yıldız futbolcusu Leandro Paredes, milli takım maçı sonrası açıklamalarda bulundu. Arjantinli oyuncu Galatasaray ile ilgili çarpıcı bir itirafta bulundu. İşte o sözler. Son dakika Galatasaray haberleri, GS Spor haberi. İtalyan ekibi Roma'nın orta sahası Leandro Paredes, ülkesi Arjantin'in El Salvador'u 3-0 mağlup ettiği maçtan sonra konuştu. Karşılaşmada 90 dakika görev yapan Paredes, çizme temsilcisi Roma'nın kendisine iyi geldiğini ifade etti. "Geçiş yaşadık, Roma'da güzel günler geçirdiğimi söylesem yanlış olmaz. Mourinho'dan sonra De Rossi'nin gelmesiyle farklı bir geçiş yaşadık. İmza attığım ilk günden bugüne kadar uyum sorunuyla karşılaşmadım. İtalya'da ben ve ailem her zaman kendimizi mutlu hissediyoruz. Türkiye'den teklif aldım, PSG'den ayrılacağımı biliyordum. Türkiye, Arabistan ve ABD gibi yerlerden teklif aldım. İstanbul, Dubai veya Los Angeles'ta çok iyi paralar kazanabilirdim. Henüz 29 yaşındayım, futbola aç olduğumu herkese kanıtlamam gerekiyordu. Bu yüzden Roma'yı tercih ettim." Galatasaray çok istemişti Arjantinli orta sahanın transferi için Galatasaray çok yoğun görüşme halindeydi. Sarı Kırmızılılar, PSG ile anlaşma sağlamış ancak oyuncu başka teklifleri dinleme kararı almıştı. Daha sonra Paredes 2,5 milyon euro karşılığında Roma'ya gidince, Galatasaray Ndombele'yi tercih etti. Bu sezon İtalya Serie A ekibiyle 38 maça çıkan Paredes, 3 gol ve 7 asistlik katkı verdi. Arjantinli oyuncu, ülkesinin milli takımında ise 59 karşılaşmada görev aldı. Bu maçlarda 5 gol kaydetti. Leandro Paredes'in Roma'daki sözleşmesi 2025 yılına kadar devam ediyor.